TrimboX, ani voltaj yükselmelerinin şebeke ve cihazlarda oluşturacağı hasarı önlemek üzere tasarlanmış bir yüksek voltaj koruyucusudur. Ani yüksek voltaj darbeleri elektrik tesisatınıza ve cihazlarınıza zarar verir. Sigorta kutumuzdaki sigortalar yüksek voltaja karşı çözüm sağlamazlar. Regülatör ve kesintisiz güç kaynakları ise yıldırım düşmesi ve trafo patlaması gibi durumlarda devre dışı kalırlar. TrimboX, yüksek voltaj problemlerine karşı kesin çözüm sağlar. Elektrik kontağından kaynaklanan yangınları önler. TrimboX, standart sigorta panolarına uygun yapıdadır. Montajı sadece birkaç dakika sürer. İşletme içinde makinelerin oluşturduğu anlık yüksek voltaj darbelerinin diğer makinelere zarar vermesini engeller. Bu işlemi akım koruma sigortasını attırmadan gerçekleştirir. Çalışma ve hizmetleriniz kesintiye uğramaz. Fabrikalar, ofisler, konutlar, alışveriş merkezleri, oteller, hastaneler, okullar, bankalar, ATM'ler, kamu kurumları, baz istasyonları, askeri birlikler. Kısacası elektriğin kullanıldığı her yerde TrimboX vazgeçilmez bir çözüm sunar. Trimbox'la yüksek voltaj artık bir sorun değil.